Merhabalar sevgili yemek kuruları. Burdur Organize Sanayi'deyiz. bin dokuz yüz seksen üçten beri hizmet veren Burdur'un şiş köftesi deyince aklınıza gelen yer. Şişçi Hasan. Hadi bakalım buyurun.
Buyurun, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Buyurun. Teşekkür ederim. İçeri bir tane servis. Şöyle bir sekiz kilo.
Kolay gelsin ustam.
Sağ ol abi, hoş geldiniz.
Şimdi bu köftenin farkı ne? Adana'dan farkı ne? Daha az baharatlı olması.
Adana'dan farkı baharatsız olması, biraz daha küçük olması, Burdur'da olması.
Tamam. Bir de sadece Burdur'da olması. Bir de sadece Şişçi Hasan'da yenmesi.
Evet abi.
Peki. <laughs> Tamam.
Yaz mevsimi sekiz yüz dokuz yüz müşteri getiriyor.
Evet, burası ile ilgili önemli noktalardan birisi kredi kartı geçersizdir. Nakit çalışıyorlar.